Hayatı akılla değil, duygularla yaşamaktayız. Bugüne kadar yaptığımız hataların belki de en büyük sebebi başkalarının bize söyledikleridir. Eğer sen de bu kök inançları değiştirmek istiyorsan, benimle beraber bunları tekrar et. Önce rahat bir pozisyon al. İstersen uzan. Evet, hazırsan başlayalım. Derin derin nefes al. Aklına birçok düşünce gelecektir. Onları bir kenara bırak. Nefesine odaklan. İyice rahatla. Evet. Şimdi söylediklerimi benimle beraber tekrar et. Her durumda rahat ve olumlu olmayı başarıyorum. Her zaman en uygun çözümleri buluyor ve kolaylıkla uyguluyorum. Kendimi rahatlatmayı ve gevşetmeyi çok iyi biliyorum. Aldığım her derin nefesle tüm kaslarım gevşiyor ve rahatlıyor. Yaradan'ın gücüne güveniyorum. Kendimi rahat bırakıyorum ve her şeyin olması gerektiği gibi olmasına izin veriyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Kendimi onaylamam benim için yeterlidir. Rahat, keyifli ve mutlu bir insanım. Sadece kendi yaşamımdan sorumlu olduğumu biliyorum. Yapmak istediklerimi yapabilecek enerjiye sahibim. Ben güçlüyüm ve kendi gücümün farkındayım. Her zaman en doğru kararları veriyorum. Her zaman en doğru seçimleri yapıyorum. Yaşam enerjim yükseliyor. Pozitif enerjilerle çevreleniyorum.
Enerjimin yüksek ve pozitif olması tüm hayatımı olumlu etkiliyor. Pozitif şeyler düşünüyorum ve olumlu bir zihin yapısına sahibim. Her geçen gün yaşam enerjim korunduğu için şükrediyorum. Yaşam enerjimin her geçen gün arttığı için şükrediyorum. Burada güvenle var olabilirim. Tamamen rahatım ve her zaman güvende olduğumu biliyorum. Günlerimi keyifli ve neşeli bir şekilde geçiriyorum. Bolluk içindeyim. Ben buradayım ve gerçeğim. Huzurlu ve güven içindeyim. Dünyaya aidim ve seviliyorum. Bedenimi seviyor ve olduğu gibi kabul ediyorum. Bedenimi tanıyorum. Fiziksel varlığım ile şimdi buradayım. Tüm ihtiyaçlarım karşılanıyor. Bolluk ve refah içinde yaşıyorum. Kendimi son derece köklenmiş hissediyorum. İstemeyi biliyorum.